Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosu da selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz yepyeni bir kamyonumuz geldi. Hem tır hem kamyon geldi. Açıkçası açık karşısı dorsiz falan da var bu aracın. Hoşuma gitti. Modlat ve Patreon'da bulabilirsiniz. Ücretli bir mod, bilginiz olsun. Bize ait değil, yabancı bir arkadaşım B B Mods'a ait bir mod ve çok hoşuma gitti. Zaten B B Mods'un modları ben çok seviyorum. Dostlarım buradan ellerine kullan sağlık yapımcılarını diyelim ve olaya dalalım. Bugün ne yapıyoruz? Madem yeni bir kamyon geldi. Ya şuna biraz ton atmayalım mı ya? yirmi toncuk bir şey atacağız. Fazla bir şey atmayacağız ama abi yirmi ton atınca bu araba bir sallanıyor bir sallanıyor, öyle böyle değil. Neyse ufak bir roleplay'de katmak gerekirse burası benim eniştemin evi, tamam, eniştem de kamyoncu benim. Dedi ki ye as yahu dedi, ne dedi, bacanak desin bir şey dedi artık, yiyen desin, dayımın arabayı olsun. Yeğen dedi git dedi, yukarı köyde yük var. Deponun orada. Onları al depoya bırak dedi. Ben de tamam dayı dedim, ayıpsın ya dedim, kamyon süreyim dedim hem de. <laughs> Bakın ne olacak, çok eğleneceğimizi düşünüyorum abi. Yani böyle modları seviyorum. Bir de geçen gün bu haritada ben Berlingo mu ya Berlingo sürmüştüm ya da bu yeni gelen bir araba vardı ya. Yeni gelen ticari iki tane var ya küçük. Onların birini sürmüştüm. Bu harita gerçekten sevildi. Açıkçası benim de oynamaktan hoşuma gitmişti. O yüzden dedim ki bugün neden oynayamayayım dedim. Hızlı bir şekilde daldım dayı oğlu. Hadi bakayım şöyle yardıralım yavaş yavaş. Uzun ince. Aslında bunu var ya oynarken biraz daha direksiyon şöyle, oha. <laughs> Oğlum kazayı gördünüz mü ya? Şunu biraz daha direksiyon güçlendirsem var ya çok tatlı olurmuş ha. Şimdi aklıma geldi. Daha demin unuttum yapmayı. Bu arada bu videoyu ikinci kez giriyorum. Çünkü daha demin bir şey yaptım. Ee, ufak bir deneme yaptım. Tamam mı? Yükü attım. Abi üş. Öyle böyle değil. Biraz oynamak gerekli yükle. Normalde otuz tona çıkarttım ama otuz dörtte bayır çıkarken araba aşırı zorlandı. Gitmedi gibi bir şey oldu. Bu yüzden ikinci kez çekimde biraz ağır yap hafiflettirim dedim ve o yirmi tona indirdim. yirmi ton denemedim. Ama otuz ton var ya çıkamıyordu. yirmi ton var ya hiçbir şekilde hareket etmez diyebilirim size. O derece bak. yirmi ton da olsa gitmez. Bak o kadar diyorum. yirmi tonda bile çok zorlanacağız. Efsane zorlanacağımızı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bak şimdi olayı size söyleyeyim. Şimdi köy yoluna girdik. Tamam, önce yukarı köye gideceğiz. Oradan yükümüzü alacağız ve tepeye çıkaracağız. Bakalım ne olacak. Bu haritanın belli başlı başka yerleri de var. Tamam, başka yerleri de var. Eğer güzel bir like gelirse oraları da size gezdirmek isterim. Haritanın en sonuna doğru da, videonun en sonuna doğru da haritayı size bir ismini falan gösteririm. Çünkü çok kişi soruyor bana. Unutmazsam gösteririm. İnşallah unutmam. Unutursam da yapacak bir şey yok zaten. Ama harita bu şekilde değil dostlar. Ben haritayı değiştirdim, onu da söyleyeyim yani. Peyzaj moduna girdim, ben bildiğiniz bayağı değiştirdim. Çünkü çoğu kişi şöyle yapıyor. Benim oynadığım şekliyle sanıyor. Öyle bir şey değil. Ben haritanın üzerine oynuyorum dostlar. Yaklaşık bir saattir falan haritanın üzerine oynuyorum her bölümde. Bu sefer fazla o kadar oynamadım. Fazla bir şey değiştirmeme gerek kalmadı. Ama bilginiz olsun, normalde bu şekilde olmuyor yani haritalar. Yavaş yavaş git Fero. Ha şöyle yavaş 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 lan yavaş yavaş. Şöyle devam ki bakayım.
Aslanım benim. Ha. Buradan oh. <laughs> Şimdi bir de şu kamera modunu ekledim dostlar. Şöyle bir kamera modu ekledim. Ne diyorsunuz? Güzel mi kötü mü? Siz de yorumlayın, ona göre bunda da oynayabiliriz. Bununla her zamanki arasındaki fark şu. Bunda tırla beraber bizim kafa da oynuyor, tamam mı? Ama bunda tır daha çok oynuyor. Bizim kafa biraz daha sabit. Hoşuma gitti. Eğer beğenirseniz bu kameradan da oynayabiliriz. Haberiniz olsun. Güzel bir... Yani yorumlarda gösterirsin zaten kendinizi. Hadi bakayım. Uzun ince bir yoldayız. Şuradan döner mi? Döner aga döner. Şimdi buradan şöyle geniş alalım. Burada çok dikkat etmemiz lazım aslında. Aa, tırın özelliklerini göstermeyi unuttum. Tırın kafası. Abi. Aa, abi araba. Ne oluyor lan? Aa, teker boşa düşüyormuş. Bir dakika. Ne bakayım şuraları. Yavaş yavaş gel bakayım şurada yavaşla. Hop. Kafa, tırın kafası falan aşağı iniyor bu arada ha. Onu göstermeyi unuttum ama bildiğiniz tırın arkası hani kalkar ya bu tırların. Böyle kafası kay- oynar. Bunda da var o özellik, haberiniz olsun. Ayna mayna da çok tatlı duruyor bence. Bence. Harbiden güzel duruyor. Aferin lan Ahmet. Aslanım benim Ahmet. Yukarı köyün borcusu. Bak beni gördüğü gibi sağa çekmiş bekliyor. Ahmet Allah aşkına oradan ben nasıl geçeceğim aslanım? Sen yok olsana bir git git git. Ahmet git. Ahmet bak harcanırsın Ahmet. Ahmet ben sana git dedim. İnşallah harcanmazsın Ahmet. İyi adamdır Ahmet. <laughs> Ahmet'i yok ettiğimize göre devam. Böyle çıkalım yukarı doğru. Uzun ince bir yoldayız. Birkaç şey sormuş bana. Abi diyor neden aynaları e, kalitesi çok düşük. Dostlar bu oyunda aynaların öyle çok bir önemi yok açıkçası ama aynaları da yükseltmek isterseniz dinamik diye bir şey var. Onu açmanız lazım. O da F P S aşırı yiyor. Şimdi eğer ben F onu açarsam evet aynalar gelir fakat çok şeyden kayıp yaşarız. Mesela F P S'ten kayıp yaşadığımız gibi oyun kalitesi de düşebilir yani. O yüzden hafiften aynaları açıyorum. Bak mesela şu an trafik mırafik de var. Bu haritada bende sistem iyi. Yani kötü bir sistemim değil. Güzel bir sistemim var. Ama bende bile şu an yetmiş F P S. <laughs> Düşün artık yani. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden fazla da oynatmak istemiyorum o ayna olayını. Belli bir oranda olsun. Evet geldik şimdi. Abi araba çekmedi. Bak şimdi araba buradayken böyle gaza basmış harbi sarıyor. Kötü değil. Harbi sarmaya sarıyor. Yavaş gel dayı. Bak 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 geldi şey bak. Çarptı mı? Abi manyak mısın sen işte? Görüyorsun koca araba geliyor. Niye araya giriyorsun ya? Vay anten vay ya. Neyse.
Şimdi dostlar ben şuraya yanaşacağım geri geri. Bir önceki bölümde yaptığım hatayı yapmayacağım. Forkliftle yüklemeye falan çalışmayacağım. Boş boşuna çok uzun zamanımızı alıyor. Bir dakika. Mercedes bekle, ben sana yol vereceğim. Bekle. Gel daha yolu gel. Forklift olayını yapmayacağım bu sefer. Bir önceki bölüm yirmi dakikalık videonun on dakikasını forkliftle uğraşmışız. <laughs> Bu da biraz insanları bana şey yapmış böyle. <laughs> Biraz şey olmuş ya. Nasıl diyeyim? Sıkılmış orada o kısımda. Bu yüzden öyle bekletmeyeceğim. Şuraya yanaşacağım. Tamam mı? Roleplay gereği tarzında hatta ufaktan roleplay ekliyorum ya. Hemen yükleyip geri geleceğim o sırada. Araba burada kalacak. Sanki yani yüklüyormuş gibi. Hatta dur şöyle yapayım. Dur biraz daha. Oha. İstobelirlikler az kaldı. Aç kapıları kardeş. Ha. Geliyorum dostlar hemen. Hatta şurada yanaşayım tam olsun dur. Tamam. Hemen geliyorum chat. Evet dostlar, arabaya tam yirmi ton attık. Şöyle göstereyim size. Her bir ton, her bir şey e, bir ton şu an bir kutu ve yirmi tane kutu var içinde. Yani dört tane böyle beş sıra kutu var. Bayağı ağır oldu yirmi ton. Biz, ben bunu işte ilk de bir buçuk ton yapmıştım. otuz ton çıkmadı abi. Olmadı. Motor hep sürekli şey yapıyordu. Böyle yanıyordu motor. Dedim ki bu olmaz, neyse yirmi ton çekmiyorum, yirmi ton yaptım. Bakalım ne olacak. Hızlı bir şekilde yapıştırıyoruz. Arabamıza binelim şöyle. Az ileri alalım. Kapağımızı kapatalım. Selamünaleyküm. Şöyle bin kardeş. Çalıştır, kapat kapıyı. Çalıştır abi arabayı. Çalış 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 çalış. Ha. Işığı yak. Hadi bak az ileri al. Bak şimdi araba nasıl alıyor bak şimdi. Frene basacağım bak, izleyin şimdi bir dakika. Bak. Dur az sonra göstereyim ya da. Aşağı arka kapıyı açabilir miyiz? Eyvah dur. Kaç kapat. Ay konuşamadım. O kadar şey oldu ki. Kapat kardeşim şu kapıyı. Kapat. Ha. yirmi ton burası. Gel bakayım. Eyvah ko. Lan seni nasıl kapatacağız biz buradan? Dayı. Seni kapatmamız lazım da şöyle say. Allah bize çarptı. <laughs> Yamulttuk. Kapıyı yamulttuk kafa atarak. Vay arkadaş. İzle şimdi nasıl gidecek. İzle izle bak şimdi. Bak bak bak. <laughs> Kapat bakayım kapıyı. Al dış kamerayı. Abi arabanın lastikleri kes. Arabanın lastikleri kestin mi? Bak bak nasıl. <laughs> Araba nasıl yere inmiş gördünüz mü? Daha demin kadar yüksek bir arabaydı bu. Şimdi yere indi. Vay arkadaş ya. Çok güzel. Ya şeyi çalıştıramadım ama mesela. Ee, tekerleklerin bazıları kalkıp iniyor. Onu çalıştıramadım bir türlü. Bilmiyorum, onu çözemedim. Yani şu tekeri mesela aksı indirip kaldırabilirim ama ben onu çözemedim. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım şimdi arabayla nasıl gideceğiz bilmiyorum. Hadi bakayım şimdi low'da da gitmemiz lazım bak. Bunu high'da aldığımızda araba çok fazla iyi artık şey zorlanıyor. Bak bak bak. Bak mesela freni koyayım. Araba nasıl alınıyor? <laughs> Hadi bakayım aslan parçası. Buradan şimdi dönmemiz lazım. Nasıl döneceğiz? Buradan dönebilecek miyiz? Abi direksiyon da acayip ağırlaştı. Eyvah ko. Harbiden biraz sıkıntı olacak gibi lan bu sefer. Biraz abarttım galiba ya. yirmi ton çok mu oldu aga? yirmi ton sanki biraz abartı olmuş gibi. Bakın çekebilecek miyiz? İyi iyi çekiyor yirmi ton. Daha demin otuz tonla mesela ben burayı çektim, yalan değil. Burada dönemedim bile. <laughs> Motor yanıp yanıp durdu. Motor yiyor kendini. Dön kardeş dön. <laughs> Lastik nasıl gömüldü? Lastik gömülmesi şaka mı? <laughs> Dön. Dön bakayım. Oy. Abi şurayı size göstermek istiyorum ya. Aa, araba istop edecek. Dur dur dur, sakin. Gel yere. Abi direksiyon dönmüyor. İstop edecek az kaldı. Oğlum yirmi tonda da mı istop edeceksin lan? yirmi tonda istop etmezsin be, Actros'sun sen. Hadi bakın aslanım. Yaparsın. Yaparsın. Ha? Hadi bakayım. Biraz zorlanacağız gibi ha chat. Vallahi zorlanacağız. İnşallah frenlerimiz tutar. Biraz sıkıntı gibi ya. Oh. Yavaş yavaş yavaş. Abi ağırlık o kadar kendini belli ediyor ki. Eyvah araba nasıl yattı? <laughs> Lan resmen yattı araba. Frene bak koyayım. Allah fren tutmuyor. Vallahi fren tutmuyor. Fren tutuyor da Allah. Dur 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 dur. Lo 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 lo. Bak burada o zaman vites ikide ineceğiz yavaş yavaş. Biz burada böyle zorlandıysak o bayırı çıkamayız biz. Var ya bizim o viraj var ya orada. Aa, bu araba buradan var ya çıkamaz. Abi yavaşla. Vallahi yavaşla. Dur. Dur lan. Abi durmayınca direksiyonu dönmüyor. Direksiyonu gene diş kıracağız. Allah bak öne nasıl yük bindi. Araba öne nasıl yük bindi. <laughs> Bak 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 bak. Aa dokunuyor, şeye dokunuyor. Çamurluğa dokunuyor araba. Öne komple yük bindi ya. Vay arkadaş ne güzel bir detaysın. Şimdi vites ikide yavaş yavaş git. Motor vites iki motor freni. Yavaş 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 yavaş. Burada teker patlaması iyi. Eyvah ko. Allah. Daha demin buraların içinden var ya çok rahat bir şekilde geçiyorduk değil mi yukarı giderken? Hatırlamıyorum zorlandık mı diye de hatırlama. Ya büyük ihtimal zorlanmadık. Ya zorlansam hatırlardım da şimdi D D'ye gidiyoruz. Eyvah ko. Dur yavaş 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 yavaş. Nasıl sallanıyor bak bak nasıl sallanıyor. Ya çok iyi ya. Hadi bakayım. Aslında dıştan sürmek lazım da. Önümü görmüyorum abi, araba çok büyük. Bunun bir de tır versiyonu var. Güzel bir like destek görürse tırda birkaç gün içinde çekeriz. Hatta onu şey yaparız. Bizim ekiple böyle multiplayer gazlama tarzı veya troll konvoy tarzı. Abi durmuyor araba. Vites birde mi insem ne yapsam ki ya? Abi dursana araba. Gerçekten durmuyor fren bu arada dostlar. Vites biri aldım. Tamam mı? Dur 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 dur.
Getirebilir miyiz? Geri geri. Allah direksiyon dön. Hop hadi bakayım. Eyvah ko. Aç şunları. <laughs> Evet. Gidiyor. <laughs> Ne şartlarda gidiyor sormayın ama. Gidiyor mu gidiyor ona bakın. Bize direksiyon kamerası lazım. Acil. Direksiyon takipli kamera. Bu tarz etkinlikler için güzel olur. Yavaş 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 yavaş. Hı. Bak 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 burada bir yol bozukmuş. Şimdi fark ettim buraya bak bak. Şimdi çapraz çapraz. İyi kurtardık. Yok lan. Oha oha oha. Araba devriliyordu. <laughs> Acil bizi buradan gitmemiz lazım. Buradan acil kurtulmamız lazım dostlar. Vites iki de çekmedi. <laughs> Abi direksiyon niye bu kadar sert ya? Buna bak şaka mı ya? Oha. Ön tamponu bir koyduk abi. Araba olduğu yerde nasıl zıpladı? Vay arkadaş. Nereye vuruyoruz lan burada? Abi. Hadi aslanım. Hadi koçum. Yaparsın. <laughs> Geçtik geçtik. Ne şartlarda geçtik ama. Sormayın. Hadi bakayım aslanım. <laughs> Lan biraz zorlandı ha. Vallahi çıkana kadar canı çıktı arabanın. Eyvah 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 eyvah. Dur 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 dur. Sakin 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 sakin. Sakin kayıyoruz. Vallahi aşağı doğru kayıyoruz. Yapma yapma da yol yapma yapma yapma. Ahmet git Ahmet. Ahmet git. Ahmet vallahi git. Ahmet vallahi seni buradan bir koysam aşağı kadar beraber gideriz. Durma oğlum durma. Vallahi ya, yazık olur. Gençliğine yazık olur. <laughs> Mustafa Ahmet'in gençliğine yazık oldu Mustafa. <laughs> Mustafa bizim en büyük yorum destekçimiz dostlar. Bu arada selam olsun buradan. Yorumlarını her gün okuyorum adamın. Adamdır. Mustafa adamdır. Buradan selam olsun Mustafa'ya. Adam iki üç yıldır iş aralıksız her videomuzda yorum yapar.
Yardırayım mı buradan bir hızlı bir şekilde? Ne olacak diye. <laughs> Buradan sonrası otobana bağlayacağız. Ya şu toprakta çıkayım da gerisi kolay. Şeyde yardırırız ya. Eyvah eyvah eyvah. Şaka yaptım şaka. Dur dur ne olur dur ne olur dur ne olur dur. Vites düşeyim bir. Abi durma dur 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 dur. Lan çıkın oradan çıkın çıkın çıkın. Ya çıkın oradan. Acil çıkın dayı oğlu. Vallahi çıkmanız lazım ya. Dur şimdi. Ahmet bir yol yak oradan. Yoksa gidemeyeceğiz gibi. Hadi. Merles devam et. Hadi dede. Hadi. Oha bak çok pis sallanıyorum. Önümden acil çıkman lazım. Ben dedim çıkman lazım. Ya çıkmazsan uçururuz kardeş. Yapacak bir şey yok. Aha debriyaj aşırı ısınmış. Öyle yazıyor. O zaman debriyaj fazla basmayacağız. Bu dakikadan sonra debriyaj yok kanki. Hadi bak. Şehrin arasında. <laughs> Köyün arasında sıfıra sıfır geçiyorum şu an evlere. Devam et, durma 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 durma. Sakın durma orada, sakın durma. Ama bu araba kornası yok ya. Kocaman araba korna yok ya. Nasıl olmaz korna? Aa çekmedi. Çekersin. Çekti. Ne şartlarda bu? Dön lan. Döndü. <laughs> Lan durmayın yolda oğlum. Durmayın yolda. Niye yolda duruyorsunuz? Devam et. Aslan benim gelmemi bekliyorsun. Allah aşkına yolda durmak gitmek için. Ayıp değil mi ya? He, yani Logan durduğun yere bak. Ben nasıl duracağım oğlum, buradan döneceğim. Abi direksiyon dönmüyor zaten. Sağa zor gidiyorum. Abi. Ben şimdi ne yapacağım burada? Geniş almam lazım. Evet dönerim ha. Önü sürteceğiz mi? Galiba sürteceğiz mi? Sürttük mü? Sürttük. Logan kaç oradan geliyor. Logan kaç oradan. Kaç kaç lan kaç kaç kaç. Allah. Şık şık şık. Logan'ı fren diye kullandık. <laughs> Hak etti. Orada durursa öyle olur. Yoksa bu araba buradan gitmez ha. Vallahi gitmez. Daha dün ben şu ikinci virajda motoru yaktım üç kere. O yüzden bıraktım. Bunda da yakacağız gibi abi. Allah tekerin biri sönmüş. Hangisi teker söndü ya? Nereye söndü teker? Oğlum eyvah sağ arka teker gitmiş. Yükü dayanamadı aga. Araba çekemedi yükü, vallahi çekemedi gibi. Harbi çekemedi yükü ya. Ciddi misin dayı sen ya? Vay arkadaş resmen yükü çekemedi.
Yük arkaya bindi ya şimdi. Çekemedi. <laughs> Bir iki viraj gidelim de bari. <clears throat> Baktık gitmiyor. Bırakırız, ne yapak. <laughs> Hmm. Ne oluyor lan, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? La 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 ya. Kardeşim Allah aşkına sen niye trafikte bozdun? Sen normalde bozulmuyordun, gidiyordun ya. Ha. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Hadi bakayım. Aslanım benim. Oh. Bozuk yolların ustası. Eyvah tekerler. Eyvah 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 eyvah. Bütün tekerler söndü. Ben arabayı yenilemem lazım dostlar. Biliyorsunuz ki bu haritalarda bazı bölgelerde böyle şey olabiliyor. <laughs> Bir ağaç işinden kaynaklı. Tekerler gene niye sönüyor abi? Taşımıyor chat. Vallahi tekerler taşımıyor yükü. Ağırlıktan kaynaklı çek, çek, çekiyor araba da. Tekerlekler gitmiyor. Özgürlüğü ilan ediyor tekerlekler. Böyle yol mu gidiyor abi? <laughs> Araba gitmiyor ya. E, buradan nasıl döneceğiz biz şimdi? Geniş alacağız. E, tavanı vursak. İyi vurmadık. Ama sıfır döndüm var ya. Vallahi sıfır döndüm. Çekmiyor araba. Gitmiyor lan. Vallahi gitmiyor dostlar. Ben şurada bırakacağım ya. Gitmiyor bu araba. Bakın kaç tane viraj var. Çok viraj varsa. Oo, daha çok viraj var. Daha asıl virajlara bile gelmemiş şurası. Ya ışınlanacağız şuraya. Uzun yolları geçeyim. Bakayım şu viraj nasılmış. Ya da gidelim. Uzun video mu yapsak? Hadi uzun video yapak. <laughs> Uzun video olsun bugün. Tabii gidebilirsek gel geri. Gel geri. Aslında ben bunu L'de gitsem büyük ihtimal hızlı hızlı gideriz ya. Aha, dur bakayım. L'de takviyeli vites sonuçta değil mi? Oo. Nasıl hem de gideriz var ya. Şuna bak. Teker dönse. <laughs> Hadi bak aslanım. Yaparsın. Araba gürlüyor ya.
Bir de düşe kadar düşürdü bana. <laughs> Niye gitmiyorsun lan? Bak. Ulan üç otuz tonda da aynısı oldu. Böyle bayırda gidemedi bir türlü. Çıkamadı çıkamadı çıkamadı. Ya şimdi ben on beş yirmi dakika önceden çektim. Tamam, bir de şimdi bu da yirmi dakika oldu. otuz beş dakika. E benim biliyorsunuz ki benim videolar genelde yirmi dakika oluyor. Ve yirmi dakika sonra ben biraz sessizleşiyorum. Bu da benim hoşuma gitmiyor yani. Şu an sanki zorla video çekiyormuş gibi hissettim. <laughs> Abi çıkmıyor ki. Zevk almadım. Abi araba çıkmıyor. <laughs> Vay arkadaş ne kadar zor oldu. B B modun eline sağlık. Güzel mod. Hadi bakayım. İlk defa vites altı yaptım. Ama daha fazla atmam ne olur olmaz. Abi çok mu hızlandık? Abi çok hızlandık. Ne yaptın Fero? Allah! Biraz fazla mı hızlandık diyecektim. Bayağı hızlanmışız. Araba bütün tekerlekleri patladı. Bir şey yokmuş gibi çaktırmadan devam edeceğim yola. Bir şey yok, bir şey yok. Abi yeni teker patladı. Yüke gelmiyor abi tekerlekler. Vallahi yüke gelmiyor. Bak gene bir tane teker patladı ama ne arkadaki yüke gelmiyor aga. Yoldan yüke gelmiyor. Çok ağır oldu. Bu arada oyun orijinalinde de yani arabanın orijinali on altı ton atılıyor. Yani ben fazla atmadım. Orijinalde de on altı atılıyor. Ben biraz abi yükü abarttım biraz. on altı değil yirmi yaptım. dört ton lafım var kardeşim orada. <laughs> Hıs. Hıs diye ses geliyor. Hadi. <laughs> Hadi yaparsan aslanım. Koçumsun sen. Gidiyor gidiyor. Yola sığarsa gider. Ben buraya aslında bizim bu eski transit vardı, hatırlarsınız. Eski külüstür dede trans, ilk transitimiz. Onu yapmak istiyorum bir kere ya. Çok tatlı olur bu yollar ya. Efsane tatlı olur. Döndür. Ha? Döner mi döner.
Her virajda dış kamera alıyorum. İç kamerada gidemiyorum. O kadar zor. Araba çekmiyor ha. <laughs> Bak bunu bir dış şey yapacağız. Transitle bir de şeyle neydi? Ee, var ya traktör traktör. Buraya traktörle, yeni traktörle de girilmesi lazım bence. Döner mi? Döndü lan. Ama nasıl döndü? Hadi bakayım. Aslan. Allah, direksiyon nasıl vurdu bana? Döner mi tekte? Sanki tekte Allah vurduk arabayı. Gel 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 gel. Fazla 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 kaydırma fazla geri. Abi kalkamıyorum ya. Dayak yiyorum sanki. Video çekmem dayak yiyormuş gibi hissettim ya. Çok zorladı beni. Dön artık. Eyvah, bu lastiği patlatır. Şu an lastik patladı gene ya. Ulan son iki viraj kaldı lan. Dur lan. Patlayıp patlayıp durma lan. Oğlum patlama lan teker. Dur. Ya şöyle döner mi? Dönemez gibi. Döner mi? Tamam dur. Döndür. El freni çek, el freni kalk. Bu arada L'de değil H'de çıksam çıkamam. H'de çıkmaz buraya. L'de diye çıkabiliyorum. Low'da yani. Hani H hızlı, L güçlü. Öyle deyin. Diyeyim. <laughs> Diyeyim. Şu anda L'de diye çıkabiliyorum. Yoksa çıkamam yani. Araba çekmez yani. Harbi çekmez. Ben buraya transit yapayım. Aga transitte burası çok tatlı olur. Bu yol ne lan? üçten bire çektim aga. <laughs> Yok, sakin. Sakin. Aa, gidiyor. <laughs> Lan şuradan dönebilir miyiz lan bu arabayla? Buradan dönmez bu araba. Çünkü teker patlar ya. Ulan teker patlar, neyse dönmez aga. Bırakıyorum dostlar ya, gitmez bu araba daha fazla. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz modların, bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Uzun bir video oldu, o yüzden biraz modum düştü. Neyse yarın görüşürüz. Bay bay. Hadi bakayım.